Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün ben ve arkadaşlarım korkunç diyarlara gideceğiz. Teşekkürler. Bir de alttan çekeceğim. Bu ne merdivenmiş amına koyayım ya. Gel abi.
Çok tehlikeli.
Oğlum burada korkunç bir şey yok ki.
Evet, %76 saç derece.
Ben burayı da aldım.
Bir dakika.
Ananı sikerim, ne oluyor?
Amına koyayım da yapıyorum. Bir şey.
Hayır.
Sikiyorlar beni bir yere. Ananı sikeyim, kaçın. Beyler beni sikti.
Kapı açıldı kapanıyor.
Oğlum çek videomu çek. Çok ünlü olacağız.
Çekiyorum, çekiyorum.
Çekiyor musun? Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Oğlum konuşmuyorum aşağı.
Oğlum bu ne?
Şarj bitecek, şarj bitecek. Efe dur, tamam çektim kanka, bağırma <laughs> bağırma kanka, tamam çektim.
Ananı avradını sikeyim.
Seni almaya geldi.
Oğlum asılıyorum hala ben.
<laughs>
Ölüyorum.
Seni almaya geleceğiz amına koyayım, tamam.
5 minutes later.
Dur zıplayıp Efe'yi tutabiliyor muyum?
Oğlum feneri niye atıp duruyorsun?
Efe öldün mü? Arkadaşlar Efe öldü. Ananı sikerim, içeriden ses geliyor.
Ya ne olacak ya? Canımızı mı alacak?
Evet arkadaşlar kaçıyoruz. Durum çok kötüydü.
Ne yaptın lan?
Bence bak çok nasıl öldüm kanka?
Videoyu çıkartıyoruz.
Ya bence iyi öldüm.
Kanka bayağı iyi öldün.
Bence de güzeldi. CD'yi sen al.
Numara iyi miydi?
Bak Sakso'dan sonra 300 like gel
Ha.
Buraları çekiyorum.
200 like.
Deliği.
<laughs>
Öyle ama. Hadi gelin arkama.
Taşlar yerine oturuyor ikinci bölüm. O öyle de.
Arkadaşlar bugün de yola çıkıyoruz. Daha tehlikeli yerlere, en tehlikeli yerlere gideceğiz. Öptüm. Takipte kalın.
Bye.
Hadi gidelim.
Devam edelim. Önden gitmiyorsun çünkü yani.
Arkadaşlar Efe'yi çok sormuşsunuz. Efe hastaneye gitti, iyileşti. Nasılsın Efe?
Çok iyiyim Allah'ıma bin şükür. Bugün de kandilmiş, kandilinizi kutlarım.
<laughs> Kapattım, kapattım, kapattım. İniş yaptık. Birazcık tehlikeli bir yere benziyor.
Çok tehlikeli aman yarabbim. Anamı sikecekler sanki.
Çok korkuyorum.
Aa! O ne lan?
Ne oldu lan?
Şey hareket etti gibi oldu. Bir şey hareket etti gibi oldu ama.
Nerede? Kameraman çekiyor musun?
Çektim, çektim.
Gitti geldi mi? Yine aynı deliğe giriyoruz. Oley.
Deliğe girmek bizim işimiz.
Ben yine ölürüm.
%60 film kaldı amına koyayım.
İnşallah.
%46 film kaldı amına koyayım.
Efe. Kamerayı at, kamerayı at, kamerayı at, kamerayı at.
Alıyorum, alıyorum.
Kamerayı at. Amına koyayım.
Bedir ölüyor mu?
Attım.
Selfie çek, selfie olarak çek.
Kameraya attım yere, çektim birazcık.
Bedir, Bedir ölüyor arkadaşlar, ölüyor. Like atın.
Bedir ölme Bedir.
Like atın.
Bu sefer sıra Bedir'deymiş.
Bedir ölüyor.
Bir daha beğenirseniz hepimiz öleceğiz.
Bedir.
Bırak beni orospu çocuğu!
Bedir.
Oğlum nasıl bundan kurtulunmuyor mu ya?
Bırak beni!
Kanka geçmiş olsun, başınız sağ olsun.
Amına koyarım, bırak.
Bırak beni orospu çocuğu, bırak!
Aha kurtardık lan.
Ah! Ah indi.
Arkadaşlar Bedir'i kurtardık flashlight atarak.
Ah! Flashlight'ımı fırlattım.
Flashlight atarak kurtardık.
Şerefsiz piç.
Orospu çocuklarına dikkat edin. %10 şarj kaldı.
Amına koyayım, potaya saplanmış basketbol topu. Aa! Beyler sırada ben varım.
Efe ölüyor, Efe ölüyor, Efe.
Bunu da çek, bunu da çek. Beğendiğiniz için ben de asılıyorum. Ah, çok iyi.
Fırlatarak kurtardım arkadaşlar.
Tamam.
%3 kaldı. Bay bay. %1 kaldı.
Ananı sikeyim, cin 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 cin!
Çıkın, çıkın, çıkın.
Cin ananı sikeyim.
Çektim, çıkın.
Anneni sikeyim.
Çektim çıkın. Çektim çıkın. Ölmeyin, ölmeyin.
Aa, ölmedi. Kaç kaç kaç. Kaç, agroyu ben alırım, kaç.
Gidiyorum ben, gelin. Arkadaşlar. Herkes öldü mü? Ben gidiyorum, bana ne amına koyayım. Abi at, ben gidiyorum amına koyarım ya.
Barış. Kimse var mı?
Gel. Gel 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 hızlı gel gel.
Öl. Buradayım buradayım, geldim. Kanka staminam yok.
Bedir öldü mü?
Bilmiyorum ki, görmedim. Kamera sende mi?
Hareket. Kamera bende, Bedir hareket etmiyor. Gidelim abi. Hareket ettin yani, Bedir uzun zamandır 95 metre uzağımızda duruyor.
Ha.
Yarısı.
Oksijeni gidiyor ama nefes alıyor.
Öyle değil oğlum. Tüpü aç amına koyayım, gider zaten tüp. Kapatmadığın sürece.
İyi.
Ne sikiyor mu?
Öyle diyorsun, hareket et demesi zaten.
Bedir'i sabitleyip sikiyor mu cin şu an? 95 metrede sabit ama nefes alıyor falan.
Galiba. Ne oluyor? Ne oluyor lan mıyı vıy? Ne oluyor lan?
Çekime hazırlanıyoruz arkadaşlar. Çekim yapacağız. Bedir müziği hazır et. Efe kaydetmeye başladığın zaman söyle.
Hazır mıyız? Biraz yaklaşalım, öyle çekelim.
Flash'ı var. O da olur.
Ananı sikeyim, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Çek, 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 çek.
Aa, beyler beyler beyler, çekiyorum çekiyorum.
Çek.
Çok fena bir herif bu. Beyler bu herif çok fena. Ananı sikeyim.
Kaç, kaç.
Nasıl, güzel mi, tatlı mısın? Oo ne kadar güzel kaçıyoruz.
Kameralarımıza saldırıyor. Kameralarımıza saldırıyor.
Saldırıyor ya orospu çocuğu ya.
Çek Efe, çek Efe, Efe. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Zade ekranlarında, Kömürkent ekranlarında sizlerle beraberiz.
Ananı sikeyim, çok fena şeyler.
Kameralarımıza saldırıldı az önce. Şimdi içeriye gireceğiz. Evet, buyurun.
Bir sarılabilir miyiz ya?
Tamam.
Sarılalım. Arkamda, arkamda, arkamda.
Öyle bir dostluk ya.
Geliyor!
Aa, beyler!
Arkanda! Ulan orospu çocuğu seni lan!
Dur.
Çok fena, çok fena.
Neden saldırıyorsunuz?
Kaçıyorum.
Neden saldırıyorsunuz? Neden yapıyorsunuz bunu? Orospu. Kameralarımıza konuşmayı reddetti arkadaşlar. Bedir Bey.
<laughs> Bir şey de var.
Son dakika Bedir aramızdan ayrıldı arkadaşlar.
Mı sarılalım?
Aldım, gel.
Canımız azalmıştır. Full oldum.
Tamam.
Bura geliyor, geliyor, geliyor. Ya orospu çocuğu. Hesap vereceksin, hesap. Siktir git.
Oh!
Siktir git.
Efe, Efe şunu çeksene amına koyayım.
Aman ya Rabbim, geliyor.
Neden saldırıyorsunuz? Neden?
Merhaba.
Neden saldırıyorsunuz? Neden yapıyorsunuz bunu? Ben orospu çocuğuyum diyor.
Lütfen lan kafası.
Ben orospu çocuğuyum diyor.
Kanka. Kanki kanki bak git lan git. Lan git. Lan orospu çocuğu git. Bitti kamera. Kaçalım mı? <laughs> Siktir.
Oğlum niye bıçaklandın ya Bedir?
İstemeden oldu.
Nasıl yani?
Hiç beklemiyordum böyle bir şey olacağını. Geri geleceğini düşünmüyordum. Beklemediğim yerde saldırdı orospu çocuğu.
Beklediğiniz yerden saldırsa?
Böyle yapardım.
<laughs>
Hadi bakalım.
Çekmedin oğlum. Son dakika Bedir aramızdan ayrıldı arkadaşlar.
Çok kötü.